Herkese merhabalar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ee, bugün arkadaşlar iki üç gol oynayan arkadaşlar için e, bazı e, oranlar vereceğim. Bu oranlara göre dikkat ederseniz e, maçların yüzde sekseni e, yani büyük ihtimalle iki üç gol olarak iki üç gol aralığında bitiyor. E, bunlar nedir arkadaşlar bakalım. İlk önce açıyoruz bültenden. Herhangi bir maçımıza giriyoruz. Alt üst olayındaki arkadaşlar ilk yarı bir buçuk altı, e, ilk yarı bir buçuk altı şu şekil. Evet, şurada birinci yarı bir buçuk alt üst diyor. Birinci yarı bir buçuk alt üst gördüğünüz maçtaki e, alt oranının bir yirmi beş, üst oranının da iki elli e, olan maçlarda, yani şuradaki bir yirmi sekiz ve şuradaki iki yetmiş gibi e, görmüş olduğunuz e, bir buçuk altta ilk yarı bir buçuk altta bir yirmi beş, ilk yarı bir buçuk üstte iki elli e, oran görürseniz e, bu oranlara dikkat etmenizi e, istiyorum. Yani bu oranlara göre de bahis alabilirsiniz. Bu maçların e, çoğunluk itibariyle iki üç gol bittiğini e, kendim de e, oynayarak bizzat şahit oldum. E, yine bunun haricinde arkadaşlar e, iki buçuk üstü, yani maç sonu iki buçuk üstünde iki on beş, bakın iki on veya iki yirmi demiyorum, iki on beş gördüğünüz maçların yine iki üç gol aralığında bittiğini e, takip ediyorum. E, bunları da iki üç gol oynayan arkadaşlar için e, değerlendirmek üzere vermek istiyorum. E, hepinize bol şans diliyorum. E, görüşmek üzere.